Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu söylememde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla sizlere kalmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak biraz eleştiri videosu olacak. Kendi düşüncelerimi sizinle paylaşacağım bir video olacak. Evet, videomuzun konusu da şu. Malumunuz İzmir'de yaşıyorum ve İzmir'de şehir içi deniz ulaşımını sağlayan firma ile ilgili benim de söylemek istediklerim var. İzdeniz firmasına karşı. Nedir bu söylemek istediklerim? Malumunuz daha yeni şehir içi vapurları almalarına rağmen ta dedemin zamanında kalma, yani yirmi yirmi beş yıllık vapurları seferlere koymak hangi akla hizmettir? Ben bunu idrak edemiyorum. Ve İzdeniz'deki yetkililerden ben bununla ilgili e, cevap bekliyorum açıkçası. Çünkü aradım. Aradığımda ilk iyi karşıladı. Allah razı olsun. Mail attım bugün de hatta. E, maile herhangi bir cevap gelmedi şu an için. Fakat şu anda şu videoyu da çekme gereksinimini duyuyorum. Evet. Şöyle söyleyeyim. İzmir'deki gene başka bir firma ile ilgili, ESHOT ve İzulaş'la ilgili. Örneğin mesela bu firmalar yirmi yılını dolduran otobüslerini seferden çekip tedavülden kaldırıyor arkadaşlar. Ne hikmetse İzdeniz firması benim liseye başladığım yıl olan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında almış oldukları şehir içi deniz ulaşım araçlarını, vapurlarını tekrardan nostalji adı altında sefere koymak nedir? Kaldı ki bu vapurların çoğu insanları tahtaya oturtuyorlar resmen. Yani koltukları tahtadan. Yani motor sesleri desen Allah Allah'a havale, yani o derecede. Yani e, gerçekten İzdeniz'in bu hatayı bir an önce düzeltmesini, telafi etmesini rica ediyorum. Gerçekten örneğin bakın, havalar soğumaya başladı. Kış mevsimine girmeye başladık artık, yani gün geçtikçe. Ve artık o vapurların gerçekten, yani bana göre e, risk grubunda yani her şeyden önce. Yani sonuçta baksanıza, yani ben doksan sekiz yılından bahsediyorum yani iki bin desen yirmi bir, e, yirmi iki, yirmi üç, yani yirmi yirmi beş yıllık vapurlardan bahsediyorum. Kaldı ki İzdeniz'in internet sayfasında Bergama vapuru ile ilgili işte nostaljik gezi diye bir e, şey açmışlar mesela. E, bir kısım açmışlar. Ya ki Bergama vapuru dediğiniz vapur da gerçekten ben kendimi bildiğim bileli var. Yani çocukluğumdan beri var. Yani ne yapmaya çalışıyor İzdeniz firması, ben bunu anlamış etmiş değilim. Gerçekten o vapurları rica ediyorum tedavülden kaldırın. Yani oradaki kantincilerin satacak olduğu üç beş tane portakal suyundan daha önemli değil insan hayatı. Veyahut da iki üç bardak satacak olduğu çaydan daha değerli değil. İnsanlar her şeyden önce o tahta koltuklara oturtturmanın, insanların canını hiçe saymanızın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Yani gerçekten söylüyorum bunu. İzdeniz yetkilileri eğer izliyorsa bu videoyu, lütfen o video, bu videoda dile getirdiğim eski vapurları seferden kaldırın. Yani bakın, illa bir, bir vapurun birisi batıp da onlarca insanın hayatıyla oynadıktan sonra mı başınızdan geçecek? En basit ben size bir şey söyleyeyim. Geçen hafta içindeydi yanılmıyorsam. Evet, geçen hafta için İzmir'de bir fırtına vardı ve gene Karşıyaka vapurunu o vapurlardan koyup inan olsun ki o dalgalarda nasıl yani cebelleştiğimizi ben kendim biliyorum. Yazık yani. İnsan hayatı bu kadar basit olmamalı sayın İzdeniz yetkilileri. Şimdi diyeceksiniz işte firma kötülemesi yapıyorsunuz. Hayır, firma kötülemesi yapmıyorum. Sadece bir vatandaş olarak kendi görüş düşüncelerimi sizlere beyan ediyorum. Firma kötülemesi nedir? İşte firmanızla karalamadır. Firmanızla ilgili asılsız e, iddialardır. Ben bunu yapmıyorum. Sizin yapmış olduğunuz hataları dile getirmeye çalışıyorum. Lütfen rica ediyorum, tekrar tekrar söylüyorum İzdeniz yetkililerine, dedem zamanındaki tahta koltuklu, ne ödüğü belirsiz, fi tarihinden kalma vapurları lütfen seferlerinizden çekin. İnsan hayatı bu kadar basit, bu kadar kolay değil. Bu sorumluluğa girmeyin. Elinizde bir sürü sıfır gemi vapuru var. Bunları kullanın. Yenilerini alın. Her gün yüz binlerce kişi biniyor o vapurlarınıza. Yani ki belediyeden aldığınız destekleri de saymıyorum bakın.
Yani yazık ya. Gerçekten yazık. Yani en insaf. Yani İzdeniz'in yaptığı burada nostalji adı altında insanların aklıyla dalga geçmektir. Yorumlarınızı bekliyorum yorum kısmında. Lütfen ee, tekrar söylüyorum bakın. Benim niyetim firma karalaması, kötülemesi yapmak değil. Bir vatandaş olarak kendi görüş ve düşüncelerimi bu kanal vasıtasıyla belli bir zümreye dile getirmek. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.